Yılın en iyi çıkış yapan spor ve güzellik merkezi Nostalji Güzellik ve Orhan Kurt geliyor alkışlarınızla. Orhan Bey de kırmızı halının hakkını vererek en uçtan sahneye teşrif etti. Tebrik ediyoruz efendim.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Özge Hanım, bu ikinci ödül alışım.
Öyle mi? Ne güzel.
2 sene önce de almıştım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ankara'da en iyi güzellik salonu ve güzellik merkezi harici spor merkezimizin olması biraz da Tesla firmasına bağlı. Dünya devi cihazları üreten firmayla ne mutlu beraber olduğum için onlara öncelikle çok teşekkür ederim. Burada Serhan Yazıcıoğlu'na öncelikle çok teşekkür ederim. Can kardeşim buradaysa ona da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese tekrar iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Tebrikler efendim.
Yıldızlar geçidimizden bir yakışıklı beyefendiyle daha yine baş başayız. Orhan Bey, öncelikle sizleri tanıyalım.
Malatyalıyım, Orhan Kurt ismim. Güzellik merkezim artı spor merkezim var. Onun harici Asya mutfağı sushi ile ilgileniyoruz. Restoran zincirlerimiz var. Çalışmayı çok seviyorum. Eskiden popstardım. 2002 popstarıyım aslında. Sahnede söylemedim gerçi. Öyle.
Çok mütevazısınız ama çok şıksınız. Neler hissediyorsunuz peki ödülünüzle ilgili?
Şöyle, hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü uzun vadeli sıkı çalışmam ve ciddi bir ekibim var. Ekibime her türlü layık olmak için mücadeleye devam ediyorum. Bu ödülümü de zaten onlar için aldım. Öyle.
Ekibinize de buradan sevgilerimizi iletelim. Başarılarınızın devamını dileyelim tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Bu arada sizleri de tebrik ederim. Muhteşem bir organizasyon yapmışsınız. Can Bey'e ayrıyeten teşekkür ediyorum. Muhteşem bir ekiple bizi burada ağırladığı için.
Sizler için hazırlandık. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.